Önceki merhaba arkadaşlar. Sesini açalım bir saniye. Önceki merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İnternet Cafe Simulator oynuyoruz. Bakalım arkadaşlar. Bu sefer İnternet Cafe Simulator'da ne yapacağız? Daha çok İnternet Cafe Simulator için videoyu beğenin arkadaşlar. Önce bir kafemizin ismini koyalım. Tabii ki de ee, ya koymalıyız. Çok önemli bir isim. Ee, bir saniye, büyük harflerle. All Games. Tüm oyunlar. İşte bu. Tabii ki de kafamızın adı bütün oyunlar. Başka ne olmasını bekliyordunuz? He? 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 Beklemesi üç saat sürüyor. Heh, açıldı mı? Ha, sonunda. Oo, açlıktan geberiyorum. Hemen şuradan. Selamünaleyküm. Lan pizzayı. Kapat kapıyı. Çeviren. Şey. Ne oluyoruz ya? Hemen bakalım iki yüz otuz üç. Tamam, kapıyı açık bırakıp gidelim. Oo, bunu açabiliyor muyum? Açamıyorum. Ben de öyle tahmin etmiştim. Koş koş koş. Arkadaşlar, kafe simülatörde internet kafe simülatörü bilmeyeniniz yoktur diye tahmin ediyorum. Gidip internet kafemizi işleteceğiz işte, öyle bir şeyler. Ben de hatırlamıyorum ya. Ee, buy. Ananı, ananı. Oyunu Türkçe yapmamışım arkadaşlar. Üzgünüm. Anlamayabilirsiniz siz ama ben anladığım için sıkıntı yok değil mi? Evet, zaten benim anlamam önemli. Siz anlamasını isterim. Oo, kulaklığımı sevdim. Neyse abi, selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Evet, poster. Arkadaşlar, buraya gelmek istiyorsanız bu tabelayı okuyacaksınız. Pat. Room. Trash. Çöp. Çöplerimizi temizleyelim önce bir. Önce bir saniye ya. Aç şu kardeşim. Pizzanın üstüne oturuyorum. Başlat kompütürü. Fokus. Odaklanmayacağım, yok, gerek yok.
Ee, hemen Zamazur'a girelim. Şuradan ilk olarak arkadaşlar şunlardan dört tane çekersiniz tabii yirmi bin liralıkla başladıysanız eğer. Ben genelde öyle yapıyorum. Zaten bir kere oynadım. Onu da bundan önce. Şimdi birisini silip tekrar başladım. Yanlış mı yere? Kardeşim sen hemen bitirebilirsin değil mi? Bir tane daha sipariş var. Öldür. Gel, gel, gel. Gelin adamım gel. İnternet kafe.
Selam.
Ananı babanı karını kızını teyzeni halanı çoluğunu çocuğunu soyunu Mal gibisin.
Of! Bugün yüzüncü selam bu. Sen bari biraz yaratıcı ol. Peki şimdi nasılım?
Hasbinallah. At. Ee, kanki seni şuraya put. Mission complete. Açtık lan dükkanı. Gir şuraya. Buy. Aldım.
Hep beş yıldızlı. Ya. Diğerlerinden çok az para geliyor. Ve son bir tane daha aldık işte. Sonuncu bu da. Hemen gitme kanki ya. Çok az para veriyorlar. Pat. Şu. Put. Çok güzel geldi. O kadar iyiymiş. Gel bakayım buraya. Atla. Bak. Put. Bak ama bak. Bize ne kardeşim oradan ya. Allah'ım, işi gücü olmayan bize reklam atıyor ya. Put. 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 Kardeşim. Put. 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 Tamamdır. Hemen gidip kasa açalım birazcık arkadaşlar. Lan şuradan. My store. I had good time. İyi zaman geçirdim. I love these retro gaming makinesi. Retro oyun makinelerini severim. I love these retro gaming makinesi. Retro oyun makinelerini çok severim filan falan. Biri üç sıfır altı vermiş. Biri dört kırk bir vermiş. İkisi de aynı yorum ama. Skin case. doksan dokuzluktan açalım. Aç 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 kanki aç aç aç. Bu ne ya? Zarardayız elli lira. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet, görüyorsunuz parayı. on lira işte bu. on dolar işte bu be. yüz lira tamamdır. Bu en azından kendi fiyatının bir dolar fazla ya. Karışmaz paraya. Bok gibisin. yetmiş lira. Bok gibi paraya. Hadi kardeşim ya, hadi ya. Bu ne ya? yüz yetmiş beş lira, tamam, iyi iyi, bu iyi. Kanki bak şu Scar'ı ver, bak Scar'ı ver, orada bir Scar gördüm sanki. Allah cezanı senin ya.
Kanki skar skar. Skar. Sıcarın ne olduğunu bilmiyor musun? Şerefsiz. Şuradan şu mavi bıçağı ver. Oha. kırk liralık şey arda arda üç tane koymuş. Hayvan herif ya. Şu mavileri ver. Sıkır ver. Sıkırı. Şimdi bırak ya. iki saattir açıyoruz. Şu anda onu düşünüyorum ve elli lira çıktı. Bas git lan buradan. Tamam, son buradan son. Sonra diğerlerinden de birer tane açacağım. altmış üç. Ya başlayacağım şimdi sana altmış üç. Şundan açalım. yüz doksan dokuz lira verdik buna. İyi bir şey çıksın bari. Hadi lan ver lan bunu. üç yüz seksen beş. Adam. Son olarak üç yüz doksan dokuz şu mavili bıçağı ver bak. Bak şu mavili bıçağı ver bak, başka bir şey istemiyorum. iki yüz elli ne hayvan herif, bir tane daha, bir tane daha. Hadi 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 hadi. Anneni. Bak şimdi bana şey yaptırtma. He. Şu sniper'ı ver bak, mor sniper A V M bak. Bak mor sniper aynen P U B G'dekine benziyor. altı yüz yirmi lira. A K M. Dı dı dı. A K M'nin ne skin'i ama bilmiyorum. Hadi bak sniper ver gidelim. O, o bıçağı var ya versen. Ellerinden öperim. kırk liranı senin ben al. Dilenci miyim lan ben? Al sok bir yerine o parayı. Ne yapayım ben kırk dolarla? yedi yüz elli. Arkadaşlar şuradaki kılıç iki bin lira, onu istiyorum. Hadi kanki, hadi kanki. yüz lira ne ya? Hadi hadi şu kılıcı ver bak, iki bin lira temiz, ver paramı gideyim, geberirsiniz. Şu sniper'ı da ver. Hadi ver lan onu. Allah senin. Tamam iyi iyi. Tekrar aç. İyi verdiğine yedi yüz elli lira iyi. Senin vereceğim ben paranın ta ta bak ta ta. on lira ne lan? Git dilenciye ver oğlum o on lirayı. Ben ne yapayım on dolarla?
İşte bu be. bin beş yüzmüş de. Abi şu moru da istiyorum. Tamam tamam bu çok iyi. Tamam bin beş yüz. Temiz kârdayız. yüzde yüzü var. Sniper ver. yüz elliye al. Ya dursana şu bıçakta ya. Niye gidiyorsun? Sinirimi bozma benim ya. kırk lira. Allah'ım atla bunu atla. Heh, yüz elli tamam sıkıntı yok. kırk lira vermedi en azından. kırk dolar işte ya. Hadi dur dur. bin lira mı? Bas git, işin gücün yok senin ya. Ee, Ice desin neydi? He, duvarlar. Ee, wood desem. Floor. Ee, bu olsun. Şu üstümüzde, üstümüzdü değil mi lan bu? Aynen üstümüz. Herkes de iyi zaman geçirdim atıyor kardeşim. Dört aşağısı beni kaysmıyor, tamam mı? Ağzınızı bunlar. Ellerim var lan yanında. İlk defa görmüş gibi. Ramızı. Bundan alacağım mı? Aslan parçası. Heh, aldı sonunda it herif. İt herif seni. İt herif. Worker. Bodyguard. Bodyguard'ı da alalım. My store bilmem ne bilmem ne. Çıkış kardeşim çıkış. Bakalım kapat kapatıyoruz zamanı gelmiş mi? Yok ya, daha kaç saat? on dokuz. Gel. Gel. Selamünaleyküm, geldim mi? Hemen de geliyorsun maşallah. Omuz sakın gelme buraya. Ağzını. Arkadaşlar burada da siz de yazın. Lan oğlum, Ali. Sıkıntı mı var lan? Allah'tan bulamıyorum.
Aa, hırsız. Hırsızlar ne zaman vurursanız vurun hiçbir şey demiyor polis. O yüzden öyle. Yok. Ağzını burnunu kırabilirim. Hırsız ne olmuş? Dükkanınızdan en pahalı şeyleri çalıyor ya. Hayvan herif. Ee, My Store bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Şuradan virüs korumasını al kanki. Oğlum, Focus. İşte yani. Oğlum güzel gözükmüyor ki. Şunu al. Ee, polisten ihtiyacımız yok. Onları da gerek yok. Ben kendi el emeğimle kasarım. üç altmış bir hiç fena değil. üç elli altı çok kötü de üç elli üstü çok iyi. Şu tokenleri hayvan gibi para yaparım. Yüksek olsun kardeşim. Geliyorlar nasıl olsun. yüz elli. Bas git. Oyunlar. G T A altı al. FIFA yirmi al. Zifa yirmi ama. G T A altı G T A. Minecrafter. Minecraft normalde. Minecrafter iki. The Last of Us Part yirmi iki. Last of Us. Bug Royale. P U B G Royale. P U B G Royale. Bug Royale Bug. P U B G Mobile. Bug Royale. Başka alabileceğimiz tanınan bir oyun yok. Param da yok zaten. Tam istediğim oyunlara yetti para. yirmi bir çift sıfır kapatıyoruz. Kardeşim herkes gitti. Ee, geri geri gel bakayım. Oyun var benim. Bir saniye, bir saniye kapandık, tam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet, Zamazur'dan en aşağı git tablolar. Alamıyoruz ki. Alamıyoruz yani. Dolarla ne yapıyoruz? yetmiş bir dolarla bile bir şey yapamıyor kardeşim. İşte tık tık kanki, ne haber lan?
Uyuyalım arkadaşlar, oyunumuzu kaydetsin. Bugünlük de videomuz bu kadar. Daha çok internet kafe simülatör için videoyu beğenmeyi, hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.